Hazır mıyız?
Bence hazırız artık.
Aynen öyle. İstikamet Kano.
Bekle bizi Kano, geliyoruz.
Çok heyecanlıyım. Neredeyiz? Kameramanım, canım kameramanım. Neredeyiz?
Bence şu an tam hayallerinin başlangıcındayız.
Evet, bence de. Ekibim ve ben. Evlatlarımı gördün mü? Hepsi aslan parçası. İşte bunlar buradaki benim sağ kollarım. Okuttuğum evlatlar hepsi okudu. Kimisi doktor oldu, kimisi diş mühendisi oldu, kimisi jeoloji mühendisi oldu. Ve hepsi benim için çalışıyorlar ve ben onlarla gurur duyuyorum ya. Hadi başlayalım. Ya bismillah. <laughs> Şu ana kadar yüz elli tane su kuyumuzu açan engineer, my engineer Sait yanımda. Thank you.
Thank you, ma'am.
Thank you for everything.
Thank you.
İnşallah.
İnşallah.
You're gonna be a good team. İnşallah.
İnşallah.
Together. Turkey and Nigeria together. Diyoruz ki Türk beklenendir, durmak yok, yola devam. Esselamu Aleyküm.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Are you testing? Yes, I was testing.